İyi akşamlar. Ben Selin Koçkaya. Bu akşam Pınar Mermer'in yerini alacağım. Aslında Alagün Hanım'ın yerini alacağım. Çünkü Pınar Mermer arkadaşımız hastalanmış. Ona çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bu akşam Yavaş Ebeveynliği ben klinik psikolog Selin Koçkaya ve klinik psikolog arkadaşım Alagün Belce Bahşi sunacağız. Konumuz da çocuklarda uyku disiplini olacak. Ben sözü sana bırakayım.
Ben de her haftaki alışkanlıktan bir hoş geldin deme isteği oldu ama gerçekten hoş geldin Selin.
Tamam.
Ee, sevgili arkadaşımız Pınar Mermer e, bu akşam rahatsızlandığı için bizimle birlikte değil. Ee, ben soruyordum, o cevaplıyordu. Birkaç haftada bu şekilde devam ediyoruz ama
Bugün senin koltuğunu çaldım.
e, koltuğumu çaldın mı denir, ben mi Pınar'ın koltuğunu <laughs> çaldım denir. Kimse kimsenin koltuğunu çalmadı belki ama e, değişik bir deneyim olacak bizim için. Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben çok teşekkür ederim.
Hoş geldin tekrar.
Ee, herhangi bir hatam olursa affola, programınızı da sabote etmiş gibi <laughs> olmam inşallah.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çocuklarda uykuyu konuşacağız e, bugün.
Hı hı.
Sen e, uyku disiplini denince ne açıklamak istersin? Çocuklarda uyku disiplini ne, nasıl bir kavram ifade ediyor?
Hı hı, hı hı. Eee, çocuklarla çalışan uzmanların çok, eee, sık karşılaştığı bir sorudur bu. Eee, uyku ve yemek. Eee, yemek konusunu daha önce ele almıştık. Bu akşam o nedenle bu konuyu özellikle seçmek istedik. Genelde anne ve babaların çok dertli olduğu bir konudur bu. Eee, hem disiplinli olmakta, eee, hem çocuğu, eee, yatırmakta, bazen uyku arasında yaşanan şeyler çok, eee, farklı problemlerle karşımıza gelir. Eee, o nedenle uyku düzeni dediğim şey aslında bir çok büyük bir paket, içinden pek çok şey çıkabilir. Kısa kısa hani bunların aslında ne olduğunu biraz aydınlatmaya çalışacağız. Ee,
O zaman en e, basit olarak belki uyku süresinden başlayabiliriz.
evet.
Çocuklarda uyku süresi ne kadar olmalı?
Aynen. Ee, yani biz şöyle söyleriz, bebeklik dönemine geçiyorum. Orada artık her, e, ebeveyn bu konuda çok bilgili. Ama hani iki yaştan sonra, iki yaş sürecinde bir minimum on iki on üç saat çocukların uyumasını öneririz.
Kesintisiz değil mi? Yani geceden sabaha kadar olan bir süre mi bu? Yoksa günün tamamında mı?
Şu şekilde, e, Arada tabii ki gündüz uykuları, yani üç yaşa kadar, çünkü gündüz uykuları zaten olması gereken bir şeydir. iki yaş itibariyle ikiden bire düşer. Bunu da nasıl planlarız? İşte çocuk sabah yedi buçukta kalkıyorsa örneğin akşam sekiz buçukta yatıyor olması gerekiyor. Uykusunu alabilsin. Gün içerisinde bu şekilde planlanır. Ya da on ikide öğle uykusuna yatıyorsa üç gibi uyanmış olması gerekiyor. Bu süreçleri gün içerisinde bu şekilde böldüğümüzde hem çocuk uykusunu almış oluyor hem de en azından akşam biraz daha rahat uykuya geçmesi biraz daha kolaylaşıyor. Ama dediğim gibi minimum on iki saatte uyuması önemli olan o.
Akşam rahat uykuya geçmesi dedin. Uykudan önce bir hazırlık yapması gerekiyor mu ebeveynlerin?
Zaten bu akşam da konuşacağımız şey ana teması bu olacak gibi görünüyor.
Hı hı.
Çünkü, e, uykudan önce hazırlık yapmak demek, çocuğu uykuya hazırlamak, e, onu uykunun geleceğine dair çocuğa aslında haber göndermek demek.
Hı hı.
Uyku ile ilgili yaşadığımız pek çok sorun da çocuklarda bu şekilde görülür. Çünkü çocuk disipline olmakta zorlanır. Uykuya yatırmak başlı başına zaten disiplinin bir parçası çocuklarda ama şöyle açıklayacak olursak, bir uyku ritüeli belirlemek, çocuğu uykuya geçirmekte en önerilen şeydir. Nedir bu? Ee, genellikle çocuklar akşam, özellikle çalışan anne babaların çocuklarıysa akşam yemeklerinden sonra uyku öncesi zaten bir iki saat kalıyor olur anne ve babaya çocukla zaman geçirebilmesi için.
Hı hı.
Dolayısıyla o bir iki saatte çocuğa çoğu zaman yetmez. Ne olur? Çocuk oyun oynarken ya da hali hazırda ebeveynleriyle zaman geçirirken biz bir anda hey, hadi yatıyorsun diyor olabiliriz. Bu noktada da çocuk uykuya geçmekte zorlanır. Aslında hani biz yatıramıyoruz, yatağa bir türlü gitmiyor, ne yaparsak yapalım çocuğumuz kendi kendine uyuyamıyor dedikleri şey bunun da içine giren bir şey oluyor. Çünkü çocuk orada zaten uykunun ne ara geldiğini anlayamıyor.
Hı hı.
Uyku ritüeli bu anlamda şu noktada devreye giriyor. Ee, akşam zaman geçirirken, gece, gece yatarken, gündüz uykularından bahsetmiyorum.
Hı hı.
Zaman geçirirken yarım saat öncesinde çocuğu hazırlamayı öneririz. Bu nasıl olur? Bir ritüel ve bir sıra belirlemek ve mümkün olduğunca her akşam aynı sırada devam etmek.
Hı. Hı.
Özellikle disiplin ettiğimiz o ilk dönemde. Burada şöyle bir şey belki devreye girebilir. Elektronik cihazlar bu noktada çok ketleyici. Hali hazırda çocuk iPad'le oynarken hem zihin çok aktive olmuş oluyor.
Hı hı.
Böylece uykuya geçişi çok zorlaşıyor.
Hı hı.
Hem de çocuğun elinden çekip aldığımızda hadi yatağa demek çok zorlaşıyor. Bu anlamda hani ritüelin en önemli kurallarından biri bir saat öncesinde bunları bitiriyor olmak.
Elektronik cihazların yanı sıra e, yine uyaran olarak yiyeceği düşünebilir miyiz? Mesela şekerli yiyecekler gibi şeyler e, çocuğa verilmeli midir? Besin ne zaman kesilmelidir?
E, bununla ilgili bir araştırma ya da bir e, gerçek var mı bilimsel bir?
Hı. Hı hı. Yani akşam yemeklerinden belli bir süre sonra zaten çocuğun uykuya yatırılması her çocukta da yetişkinde de sağlıklı olandır.
Hı hı. Hı hı.
Belki şöyle bir şey olabilir. Bazı gördüğüm çocuklarda, eee, bir alışkanlık oluyor. Emm, örneğin sütünü içmeden, eee, yatağına girmiyor ya da, hani, mutlaka o sütü içmesi ve öyle uykuya dalması gerekiyor ya da suyu, eee, ya da meyvesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, bu gibi durumlarda, eee, eğer çocuğun bir alışkanlığıysa, eee, benim genelde önerdiğim şey bu da aslında uyku ritüelinin bir parçası oluyor. Yani sütümü içiyorum ve yatıyorum.
Hı.
Eğer bu şekilde alışılagelmiş bir şeyse bir süre daha devam edilebilir. Bunda bir sakınca yok.
Hı hı.
Eee, sadece bu kadarla sınırlıysa.
O zaman şöyle diyebiliriz. Çocuğun ritüelinin içindeyse meyve, süt gibi hani faydalı yiyecekler.
Hı, hı hı. Hı hı.
E, ona ritüel olduğunu kabul ettiğimiz için devam etmesine izin var. Ama belki şeker, çikolata gibi hani e, daha kabul görmeyen besinlerin çocukların beslenmesinde verilmemesi mi uygun deriz o zaman?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Verilmemesi hem uygun hem de, eee, şeker ve çikolata gibi cazip ve böyle renkli şeyler daha çok ödül gibi sunuluyor çocuğa. Yani bunu yersen uyuyabilirsin gibi, eee, ya da bunu yaparsan yatabilirsin gibi.
Hmm. Hı hı.
İşte, çizgi filmini izledikten sonra yatabilirsin, izlemezsen yatak, işte, uykuya geçmesini kolaylaştıracak bir şeymiş gibi. Eee, bunu ödül gibi sunmamak belki de orada önemli. Eee, yani hadi uykuya geçersen, yatağa girersen vereceğim.
Hmm.
Belki o ayırt edici bir nokta olabilir. Eee, yiyeceklerin orada bir, eee, etkisi var. Ama uyku, eee, ritüeline devam edecek olursak da hani cihazların kaldırılması ve hani çok daha fiziksel olarak aktivite, efor sarf etmesi gereken oyunların biraz daha durdurulması ve yarım saat öncesinde çocuğa uykuya geçişine dair sinyaller göndermek, eee, bu noktada faydalı.
Hı hı. O zaman uyku öncesi çocuğa mutlaka yarım saat öncesinden bilgi veriyoruz uykuya geçeceğine dair.
Hı hı.
Ee, yemek düzenini ona göre ayarlıyoruz. Daha sonra da e, mü- mümkünse elektronik eşyalarla oynatmadan çocuğu ritüeli neyse e, o ritüelini de gerçekleştirdikten sonra yatağa götürüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Peki masal okuma e, ya da diğer ritüel nedir? Buradan bir sonraki adım nedir peki?
Hı hı. Eee, haber verme aşamasında aslında daha başlar. Yani hadi uykuya da mesela birazdan yatacaksın.
Hı hı.
Eee, sorunu hemen cevaplayacağım ama onun öncesinde bunu da bir geçeyim istedim aklımda kalmasın diye.
Tabii. Hı hı.
Eee, hadi yatağa mesela. E, hadi yari pijamalarını giy. Bu tarz mesela sözel uyaranlar da bazen işe yaramayabilir. Bazen gerçekten çocuğun yanına gitmek, oyunun ya da yap, yapmakta olduğu şeyin bittiğine dair bir yönerge vermek.
Hı
Sonrasında e, hadi şimdi beraber hazırlanalım ya da bazen benim önerdiğim şeylerden biri bir oyuncak ya da sembol belirlemek de olabilir.
hı.
Eee, onu se- sembolize edecek bir şey, işte oyuncak ayısı Mesela her akşam belli bir saatte.
Hı Hmm.
Eee, yavaş yavaş haber vermek, çünkü zaman kavramı da çok oturmayan bir şey olduğu için hadi saat artık on oldu yatman gerekiyor dendiğinde çocuğun kafasında o anda çok bir şey ifade etmiyor ama, eee, daha görselleştirecek, daha somutlaştıracak bir şey biraz daha netleştirir çocukları. İşte diş fırçalamak, pijamaları giymek, bunlar hep yavaş yavaş, eee, saatin geliyor, yatman gerekiyor diye çocuğa yolladığımız mesajlar aslında.
Hmm. Belki daha beş duyusuna hitap eden şeylerle ritüeli gerçekleştirmek.
Kesinlikle öyle. Hı hı. Masal okumakla ilgili kısma gelecek olursak da, eee, bunları da yatağa geçtiğimiz, geçtikleri noktada daha çok öneriyoruz.
Hı hı.
Bunun da şöyle bir işlevi oluyor. Masal okumak, hikaye anlatmak, eee, hayal kurmak, bunlar da çocuğu zihinsel olarak aslında yoran şeyler oluyor. Eee, şu şöyle bir, eee, düşünceyi o noktada değiştirmek gerekiyor. Bazen çocuğu fiziksel olarak yorduğumuzda, eee, daha kolay uyuyabileceğini düşünürüz.
Hı hı.
Eee, hatta genelde şöyle gelir anneler, ya aslında özellikle okul öncesine başladığı zaman anaokuluna, ya bütün gün yoruluyor aslında. Bütün gün koşup oynuyor ama o enerjisi bitmiyor mu? Yatakta hala sanki hiçbir şey yapmamış gibi gözler çok açık derler. Bunun sebebi çocuklar fiziksel olarak yorulmazlar. Zihinsel olarak sadece onları yorabilirsiniz. Ufak bir dinlenmeyle tekrar şarj olabilirler. O nedenle de yatağa geçtiklerinde bile hala çok aktif ve çok hareketli olabilirler. Masal okumak, hikaye anlatmak, hayal kurdurmak bu noktada işte tam olarak işe yarıyor. Çünkü çocuklar zihinsel olarak yorulmaya başlıyorlar. Ne oluyor? Kuruyor, kurguluyor, muhakeme, yargı süreçleri derken gevşiyorlar ve böylelikle uykuya geçiyorlar. O noktada onu mutlaka mutlaka öneririz.
O zaman e, çocukların fiziksel olarak yorulduğu bir şehir efsanesi olarak <laughs> kabul edelim ve onları zihinsel olarak e, yorup ondan sonra uykuya geçmeleri daha kolay oluyor.
Aynen öyle.
Peki e, çocukların yaşlarıyla ilgili uyku sürelerinde var olan değişiklikler neler oluyor?
Hı hı.
Yani öğle uykularını ne zaman bitirmeli ebeveynler ya da e, belki belli bir yaştan sonra uyku ritüelinde bir değişiklik oluyor mu?
Hı. Eee, yani iki yaştan sonra zaten tek, eee, gündüz uykusuna indirilmesi önerilir. Eee, üç yaş itibariyle de, üç üç buçuk yaş itibariyle de artık gündüz uykularını yavaş yavaş kaldırmayı öneririz. Çünkü bunda şöyle bir tarafı da var. Eee, okul öncesi eğitimin de önerildiği bir yaştır bu. Yani çocuk okula gider bir hale, haldedir ve gitmesi de önerilir. Dolayısıyla zaten okul çağına gelmiş bir çocuğun da artık hani öğle uykularını yavaş yavaş bırakıyor olmasını bekleriz. Eee, Bu bazen hani annenin kendi kaygısıyla da alakalı olabilir. Hani biraz daha uyusun, biraz daha büyüsün, çok yoruluyor gibi. Ya da yeniden bir düzenleme gerektiği için bir süre daha o sürecin devam etmesini isterler.
Hmm.
Ama hani öğle uykularını üç üç buçuk yaştan sonra maksimum kaldırmakta çocuğun da sağlıklı gelişimi devam ediyorsa fiziksel olarak fayda var.
O zaman ebeveynler olarak daha radikal, yani değişiklik gerektiği yaşlarda daha radikal bir tavır almaları gerekecek. Ee, belki düzeni hani kendi kaygılarından uzatmamak çocuğun için daha sağlıklı olacak.
Hı hı. Hı hı.
Peki e, siz bunları konuşurken aklıma şu geldi, yine uykuya yatma aşamasında çocuklarda devam nesnesi görülür. Çoğu zaman yanında bir oyuncak ayısı ya da bir e, kendi belirlediği bir nesne olmadan uyuyamaz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu konuyla ilgili e, bir
Hı hı.
kötü ya da iyi diyebileceğimiz bir şey var mı?
Hı hı. Eee, devam nesnesi önemli bir şey çocuklarda. Sadece uyku değil, pek çok yerde buna ihtiyaç duyduğunu görürüz. Ama uykuda şöyle bir şey devreye girer. Eee, bazen devam nesnesi annenin kendisi de olabilir. Eee, burada anneyi vurgulamamın sebebi şu: Emzirme döneminden itibaren çocuklarda belli başlı böyle, eee, refleksif şeyler oluşur. İşte eğer, eee, emzirirken anne, çocuk sürekli annenin koluyla oynuyorsa, üç yaşına da gelse, dört yaşında da gelse artık koluyla, koluna dokunmadan uyuyamaz hale gelir çocuk ve her akşam bunu devamlı olarak ister. Çünkü o onun daha bebeklikte öğrendiği ve kodladığı bir şeydir. Anneme dokunduğumda rahatlarım ya da işte, e, parmağına dokunmadan uykuya dalamayan çocuklar görürüz.
Hı hı.
Ee, yine anneyle bu ilişkiyi kuran, devam nesnesi dediğim gibi bazen annenin kendi olabildiği gibi bazen bir oyuncak da olabilir senin dediğin gibi. Emzik çok görürüz.
Hı hı.
Burada daha çok devreye giren şeyler dediğim gibi hep o ilk döneme, bebeklik dönemine ait aslında alışkanlıklar. Ee, bunları tabii ki yavaş yavaş bırakıyor olmayı, e, öneririz. Şöyle, eğer anne ise devam nesnesi, e, aşamalı olarak bu, bunu bitirmek. E, yani tamam işte şu anda kolum değil ama bak elim.
Hı hı.
Sonra tamam ben yanındayım, bu sefer ben seni, e, biraz ben senin okşayayım gibi. Sonra sadece sözel uyaranlara döndürerek bu devam nesnesinden, e, kurtulabilirler. Yani sonrasında eğer bir hani nesneyse bu, gerçek anlamda bahsettiğimiz oyuncak gibi bir şeyse eğer, bunda da bir sakınca yok. Belki başka bir yere gittiğinde o sakınca olabilir.
Evet.
Ama bir süre hani ona da, e, izin verilmesi, çocuğun o nesneyle birlikte olması da önemli. Çok sakıncalı teşkil eden bir durum değil.
Peki e, hala yatağa yatmayı konuşuyoruz henüz e, uyku disiplini oluştururken. Yatağa tam yattığı sırada çok fazla tutturan ve çok fazla ağlayan çocuklara nasıl davranılmalı?
Ee, tabii o neye göre tutturduğuna ve ağladığına göre değişir.
Uyumak istemiyor diyelim.
Uyumak istemiyor. <laughs> Çünkü bazen çok ekstrem şeyler de gelebiliyor. Ee, oradaki problem mi çok doğru e, aslında tespit etmek gerekiyor.
Hı hı.
Geçen hafta son bölümde yaptığımız program konusu pozitif disiplindi. Ve bir parça bunu da ele aldık aslında. Burada önemli olan nokta tam olarak nerede başlıyor sorun? Yatağa yatma evresinde mi? Uykuya geçme aşamasında mı? <clears throat> Annenin ya da babanın odadan çıktığı anda mı? Yalnız kalmaktan mı? Aslında problemi doğru görmek ve tanımak belki orada e, daha önemli olabilir.
O zaman sorumu şöyle biraz yönünü değiştireceğim. Ee, problem tespiti, çünkü dediğin gibi problem çok fazla e, birden fazla parçadan oluşuyor olabilir.
Hı hı.
O zaman sorumu birazcık şöyle e, yönlendireceğim. Çok ağlıyorsa ve tutturuyorsa yanında kalmalı mıyız? Yatakta, yani çocuğun yanında kalmalı mıyız?
Hı.
Ya da çocuğu yataktan çıkartmalı mıyız? Ya da yatakta mı bırakmalıyız?
Ee, çok yerinde bir soru oldu bu.
Hı hı.
Ee, çünkü pek çok ebeveynin ihtiyaç duyduğu bir soru olabilir. Ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Ee, çünkü benim de gördüğüm hani ailelerde sık yaşanan bir durum bu. Ee, o ağlama tutturma geldiğinde doğal olarak çocuk yataktan çıkmak ister.
Hı hı.
Ama orada e, aslında uyumak istemiyorum değil, yine ihtiyacı görmek.
Hı
Anneyle mi zaman geçirmek istiyor? Öncesinde geçirilen zaman mı ona yetmedi? Hala oyuna mı ihtiyacı var? Ya da uyumak için rahatlayamadı mı, gevşeyemedi mi? Onu belki tespit etmek bir yerde.
hı.
Ee, diğer tarafta ama hani daha somut bir şey söylemek gerekirse eğer yataktan ve odadan çıkarmamak. Çünkü zaten bir kere bu en temelde bilinen uykuyu açıcı ve zihin açıcı bir şey.
Hı.
Yataktan çıkarmamak ve orada onunla kalmak. Çünkü yataktan çıktığı zaman e, talepler de artmaya başlıyor çocuklarda. Tamam, televizyonu aç, çizgi filmimi aç. Tamam, ben salonda yatacağım. Hayır, sıkıldım, şimdi mutfağa yatacağım. Hayır, oturma odasındaki pufta yatmak istiyorum diye. Bu sefer e, çocuklar da aynen öyle.
Evin içinde bir kovalamaca.
Bu sefer arkasından ne gelecek? Çünkü çocuk zaten o sırada e, uyuyor, yani uyumak istiyor, uykusu var.
Hı hı.
Ee, çok iyi biliriz ki çocuklar uykusu varken uyuyamazlarsa bambaşka bir hal alırlar ve çok huzursuzlaşırlar. Dolayısıyla istekleri ve talepleri de çok farklı noktalara gelir. Anne ve baba her bunu bu taleplerin hepsine cevap verdikçe de bu artık içinden çıkılmaz bir girdabın içinde dönüp duran bir hale gelir, gelirsiniz çocuk ve aile olarak.
Dolayısıyla orada çocuğu yataktan çıkarmamak, sakinleşmesi için ve gevşemesi için telkin etmek, e, orada ve yanında olduğunu hissettirmek, e, uyuyana kadar ona eşlik edeceğini söylemek daha e, yerinde bir müdahale olabilir.
Çok teşekkür ederim Alagün. Ee, ufak bir mola alacağız.
Alalım.
Yetişkinler için İyi Hissetmek kitabını sizlerle paylaşacağız.
<laughs>
Dönüşte kabusları ve ebeveyn tutumlarını konuşuyor olacağız. Teşekkürler.
Dünya çapında milyonların elinden düşürmediği kitap yıllardır ülkemizde de binlerce sattı, pek çok baskı yaptı, büyük yankı yarattı. Depresyon dünyanın en yaygın sağlık problemi. Kaygı, utanç, bezginlik ve ümitsizlikle gelen depresyon yerleştiğinde kişinin yaşamını tamamen felce uğratabiliyor. İlaçsız depresyon tedavisi sunan İyi Hissetmek, kendine yardım öneren, depresyondaki hastalara okuma terapisiyle etkili çözümler getiren bir kitap. Amerikalı ruh sağlığı uzmanlarının depresyondaki hastalara en çok tavsiye ettiği kitap. İyi Hissetmek Psikonet Yayınları tarafından Türkçe'ye kazandırıldı. İyi Hissetmek, iyi hissettiriyor.